Peki hocam, meşrutiyeti anlattık. Sırada ne var? Sırada bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki Trablusgarp Savaşı var. İsterseniz şimdi Trablusgarp Savaşı'na bakalım. Önce başlığımızı yazalım. Trablusgarp Savaşı. bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki. Nedenleri. Şimdi önce şu Trablusgarp neresi? Önce ona bir bakalım ya. Yani siz biliyorsunuzdur da ben gene de söyleyeyim. Çünkü hala efendim hocam Trablusgarp nere diyen talebeler var maalesef. Yani siz değilsinizdir de tabii. Kardeşim Trablusgarp bugünkü Libya. Bitti. Bugünkü Libya ya. Ömer Muhtar'ın memleketi sevgili dostlarım Trablusgarp. Bugünkü Libya. Şimdi biz bu Trablusgarp Savaşı'nı Trablusgarp Savaşı'nı kimle yaptık? İtalyanlarla yaptık. Ha demeyin ki Trablusgarplılarla yaptık. <laughs> İtalyanlarla yaptık. Hocam nedenleri nedir? Abi çok basit. Sömürgecilik. Bitti. Bitti o kadar. Nedenleri sömürgecilik. Hemen yazalım kardeşim. Nedenleri sömürgecilik. Nedenleri sömürge. Bakın kısacık minnacık bir neden. Sömürgecilik. Ama hocam başka nedenleri var biz biliyoruz der gibisiniz. Ho. O zaman ayrı bir başlık söyleyeceğiz. Ne diyeceğiz? İtalya'nın Trablusgarp'ı seçmesinin nedenleri. He, orada bir dur bakayım. O zaman şöyle yazalım. İtalya'nın Trablusgarp'ı seçmesinin nedenleri. Seçmesinin nedenleri. Çizgiyi çek. Hop çektik. Şimdi Trablusgarp Savaşı'nın nedeni sömürgecilik. Kardeşim gözü dönmüş İtalyan emperyalizmi kendisine yeni sahalar arıyor. Sömüreceği yerler arıyor. Ham madde ve pazar ihtiyacı arıyor. Yani ham madde ve pazar ihtiyacından dolayı yeni yerler arıyor. Tamam da niye Trablusgarp? Yani Osmanlı'nın başka bölgesi değil, niye Trablusgarp? Ha, şimdi bunlara bakacağız. Hemen bakalım. Bir, İtalya'ya yakın olması. İtalya'ya yakın olması.
İki. Trablusgarp'ta Osmanlı ordusunun bulunmaması. Üç. Osmanlı'nın kara bağlantısının olmaması. Dört. Osmanlı'nın bölgeye göndereceği güçlü bir donanmanın güçlü bir donanmanın donanmanın olmaması. Şimdi bakalım, İtalya'ya yakın olması, Trablusgarp'ta mevcut bir Osmanlı ordusunun bulunmaması. Üçüncü madde, Osmanlı'nın kara bağlantısının olmaması. Dördüncüsü, Osmanlı'nın bölgeye göndereceği güçlü bir donanmanın olmaması. İşte bütün bunlardan dolayı Trablusgarp İtalya için biçilmez bir kaftan. Şurayı biraz açalım, biraz açalım. Biraz dikkatimizi celbedelim. İtalya'ya yakın. Şimdi haritayı gözünüzün önüne getirdiğiniz zaman kardeşim İtalya ile Trablusgarp karşı karşıya duruyor. Niye? İtalya için bulunmaz bir yer. Yakın, adımını atsa Trablusgarp'ı yutacak. Demek ki İtalya'yı cezbeden birinci nokta yakın olması. Ama sadece yakın olması yetmiyor. Şimdi Trablusgarp'ta Osmanlı ordusu yok. Yani orada mevcut bir ordumuz yok kardeşim. Hani Türkiye'de var ya işte birinci ordu, ikinci ordu, üçüncü ordu, Ege ordusu vesaire. Ha, Trablusgarp'ta da bizim hali hazırda bir ordumuz yok. İtalyanlar bakıyor ki ooo, Trablusgarp'ta Osmanlı ordusu yok. Vay be, açık sahra, girek alak diyorlar. Üçüncüsü, Osmanlı'nın kara bağlantısı yok. Hop, nasıl yani? Trablusgarp'la kara bağlantımız yok mu hocam? Yok tabii ya. Niye? E çünkü arkadaş arada Mısır var. Ya Trablusgarp'la yani Libya ile Osmanlı toprakları arasında, Anadolu coğrafyası arasında arada Mısır var. Abi Mısır kimde? Mısır da İngilizlerde. Ya Trablusgarp işgal edilince biz nereden ordu göndereceğiz? Ya. Dördüncüsü, Osmanlı'nın bölgeye göndereceği güçlü bir donanmanın olmaması.
İşte bütün bunlar İtalya için bulunmaz kaftan. İtalya'yı bunlar cezbetti. Ve İtalya ne yaptı? bin dokuz yüz on bir yılında Trablusgarp'a saldırdı. Peki hocam Trablusgarp'a saldırırken ne dedi de saldırdı? İtalyanlar Trablusgarp için diyorlar ki, yani bu savaşın nedeni için diyorlar ki dünyaya, ey Avrupa milletleri, bakın şu Türkleri görüyor musunuz? Şu zavallı Trablusgarp halkına yaptıklarını. Bu Trablusgarp halkını geri bıraktılar. Bu Trablusgarp halkı aç, fakir. Bunun da nedeni Türkler. Bakın biz geliyoruz, heyhat. Trablusgarp'ı kurtarmaya geliyoruz. Libya'yı kurtarmaya geliyoruz. Libya'yı ihya etmeye geliyoruz dediler ve Trablusgarp'ı işgal ettiler. Sokaktaki top oynayan çocuğa desen o bile inanmaz. Yani kime desen bıyık altından güler. Halbuki İtalya orayı sömürmek için geliyor. Hem ham maddesi var hem de pazarı var. Peki biz ne yaptık? Direndik kardeşim.